Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dünyaya daha gelmezden evvel babası Abdullah evlenme çağı geldi. Tevrat'ta, İncil'de Yahudiler, Hristiyanlar okurlardı Peygamber Efendimizin Mekke'den doğacağını, anasının babasının isimlerini, Beni Haşim'den gelip doğacaklarını o İncil'de, Tevrat'ta Cenab-ı Hak onlara haber vermişti. Takip ettiler. Aynen İncil, Tevrat'taki tarif üzere Mekke'den doğdu. İnatçı kafirler inadından gene dönmeyenler oldu. Bizim sülalemizden gelmeliydi ahir zaman peygamberi. Ekseri Yahudiler. Çünkü bizim sülalemiz Sariye'den süzülüp geliyor. Evet, Muhammed'in sülalesi ya bir cariye, hizmetçi Hacer'den geliyor diye burayı da ikrar ederler. Sen Allah'ın eline baksana, Allah dilerse kimisini yükseltir, kimisini de alçaltır. Ne karışabilir, bizim ne hakkımız var haşa. Bunların bir inatları da Allah sebt günü, cumartesi günü hiçbir iş yapmaz derler Yahudiler. Cenab-ı Hak bunların inadını da reddetmek için Rahman suresinde yes'el men fis-semavati vel ard külli yevmin huve fi şe'nin ayetini indirdi. Ayetin anlamında o Allah her gün, her gece, her saat, her dakika çalışmaktadır. Bunların fiiline göre, niyetine göre, dinsizliğine göre, imanına göre işler yapması var. Külli yevme huve fi şe'ni. Bunun kalbine bakar, nazar eder, niyetine bakar. Eğer niyetinde güzel niyetler besler, kötü niyetleri kalbinden sürer, söker, atarsa onun karşılığı mükafatlar ayarlar Cenab-ı Hak. Yeri geldikçe onun karşılığını bulur. Kötü fikirler taşırsa zamanı geldikçe onun meyvelerini almaya başlar.
Bu ayet gelince onların itikadını ret etti. Bir hükümdar padişah kapısında çalışan bir adam vardı. Dedi şu ayeti bir de sen dedi tefsir yapan, bu çok hoşuma gitti. Bir de senin ağzından dinleyeyim. Yes'el men fis-semâvâti vel ard fî külli yevme huve fî şe'nin. Padişahımız belli. Onun durmadan icatları var, yaptıkları var. Şeref sahibi olanlar, yüksek şerefli olanları isterse onları zelil etmesi var. Gıllete, zillete düşürmesi var. Zillette fakir fukaralar dilerse onları yükseltmesi var. Kendi devletimizde şimdi bu oluyor değil mi? Seçimlerde. Bak geceleri getiriyor, arkasından gündüzü getiriyor, bir kısmını ana rahminden dünyaya getirip koşturuyor, bir kısmını kastedip mezara yolcu ediyor. Bunların hepsinin iradesiyle meydana geliyor. Ayın, güneşin devri dönmeleri hem onun yaptığı zanaatı iradesiyle olan bir iş. O zaman gitti padişah, ona hizmetçiye bir vezir elbisesi getirdi, giydirdi. Vezir yaptı. Vezir dedi padişahım, bu da külli yevmin huve bir şeylerin içinde. Bak beş dakika, on dakika ver, ben hizmetçiydim kapında dedi. Şimdi beni vezir yaptı. Bu da külli yevme huve şe'nin, bu da onun içinde dedi.